Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Ben şöyle bir BİM'e gidip geleceğim arkadaşlar. Evde süt tozumuz bitmiş. Türk kahvemiz bitmiş. Şuradan bir gelen olsa bir giden olsa inanın kahve yapacak bir şey kalmamış evde. Biraz da giderken sizlere şöyle mağaraları çekeyim arkadaşlar. Oturduğum yer, sokak, mahallem. Buraya daha önce girdiydik arkadaşlar yengemle. Yengem pek sever böyle yerleri gezmeyi. Ben yalnız giremem, korkarım da. Yanında birisi olsa girilir. Ay bir soğuk bir soğuk. Vallahi bugün kömür koydum arkadaşlar sobaya. Kar mı yağacak, ne olacak? Buralarda önceki ahıllar, peceler, odunluk, kömürlük gibi yerler. Şimdi oturan yok tabii ki, harabiyeye döndü de. Önceden oturanlar da vardı demek ki. Oo, ben yine ayakkabımı giymedim arkadaşlar. Telliyle çıkıverdim şöyle. Zaten gideceğim yer yakın. O yüzden telli iyi oluyor. Rahat oluyor. Ayakkabıyı giy, çıkar. İpini ilikle dirkene bir sürü zamanın geçiyor. Oo, nasıl soğuk. La ceket de giydim arkadaşlar da şöyle kalın. Acayip soğuk. Soba yakacağım vallahi, fırına tepsiyle çekirdeğe süreceğim. Çaydanlığıyla çayı da demleyeceğim. Bu ayda bu havada dışarıya dışarıya çıkmayacaksın arkadaşlar. Çocuklar da çarşıda. Dünden de kalma yemeğimiz var arkadaşlar. Lahana pişirdiydim. O da bir güzel olmuş, bir lezzetli olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş. Birazını yedik, birazı kaldı. Onu da bu, yarın, aman pardon yarın yedik diyeceğim. Bugün akşam yedik arkadaşlar. Yarına da Allah büyük. Bak BİM çok yakın bize. Bu aradan girdiniz mi arkadaşlar şöyle meleğine. Bir altta yol var, bir asfalt var. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü sokak direklemeliğine bizim eve çıkıyor.
Geldik. Neyse değerli takipçilerim, biraz sonra görüşürüz.
Başlat. Merhaba arkadaşlar. Bugün resmi bir tatilimiz. Ee, cumartesi günü köye gitmedim bugün. Arkadaşlarımla zaman geçirmek için bir Helvadere'ye geldik. Ee, mangal yaptık. Yedik, içtik, eğlendik sağ olsun. Arkadaşlarımızın kesesine bereket. Aklıma sonra ablam geldi. Dedim burada birazcık dedim tanıtım yapayım dedim. Destek amaçlı. Hem de sizler de görün diye. Şöyle etrafı bir göster. Arkadaşlar burası Helvadere. Ee, gel canım. Böyle işte. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Vallahi bugün iyi oldu yani. Biraz gezdik dolaştık. <laughs> Bu şimdi kendimi böyle tek çekiyorum ya. Şimdi yanımda da konuşmayan olmayınca tuhafıma gitti. Burası mangal yerleri. Yazın genellikle canlı müzik oluyor arkadaşlar. Ee, genelde mangal yakmaya gelen çok olur. Aslında kış olduğundan dolayı çok kişi yoktu. Yazın aşırı derecede kalabalık olur ve hiç kim hiç asla yer bulamazsın oturacak yer. Sabahına çok erken gelmemiz gerekiyor. Buraları şey kamelyalar. Öyle işte. Balık da tutuyorlar genelde. Öyle yani. Aşk kuşlarım. Yanımda kimse olmayınca tuhaf oluyor. <laughs> Şöyle göster. Şöyle gidelim. Şöyle bakalım. İlk defa bir hafta sonu köye gitmedim arkadaşlar. Biraz dedim arkadaşlarımla zaman geçireyim dedim. Yarın da kuaförde randevum vardı. Ee, kaşlarımı çok incettiler sağ olsun kuaför arkadaşlar. Birine sabit gidiyordum. Ee, o iyiydi, bu kötüydü, bu kalındı, bu inceydi derken kaşlarım aşırı derecede inceldi. Yarın randevu aldım, yaptırmayı düşünüyorum bu arada. İnşallah güzel sonuçlar çıkar. Orada da çekerim. Bakalım nasıl olur bilmiyorum. Dedim. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan Dağı'ndayım. Ee, az önce Helvadere'ndeydim. Bir de dedim buraları göstereyim size dedim. Hem de siz de görmüş olursunuz. Beğeneceğinizi de düşünüyorum ve sizin için çıktım. Sırf takipçiler için. Ama güzel yer. Aşağıları belki merak etmişsinizdir. Şöyle. Böyle.
Ee, arkadaşlar da oradan çekim yapıyor. Ay, yoruldum buraya çıkana kadar. Sırf sizler için kuşlarım. Şunlara bakın ya. Şuradaki güzelliğe bir bakın. Bir de buraları göstereyim size arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Burası böyle görüldüğü gibi Hasan Dağı. Şurası otel. Ee, kalmak isteyen kalıyor tabii kışın. Burası kahvaltı salonu. Hiç denemedik. İlk defa bir çay içeceğiz inşallah. Bugünlük bu kadar yeter bence arkadaşlarım.
Merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız canlar, bizler de iyiyiz. Bugün akşama şöyle yemeklerim var arkadaşlar. Yemek yapmayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi lahanam tane tane pişmiş. Biraz mercimek çorbamız var şöyle. Göstereyim sizlere. Ondan sonra evlerimi şöyle düzenledim arkadaşlar. Gördüm, tuttum, sildim, süpürdüm diyen hesabı. Bugün çamaşır günü arkadaşlar. Çamaşırları attım makineye, çamaşır yıkanıyor. Sabahın ekmek almaya gidiyordum arkadaşlar. Onda damda ablanın birisi beni şey dermiş, dinlermiş. Öksürerekten gidiyordum. Çağırdı beni, Hacer dedi. Sana bir tavsiyem vardı. Ayva yaprağını kaynat dedi. Gir çık suyunu iç dedi. Öksürüğünü keser dedi. Ben de bir öyle yapayım dedim arkadaşlar. Ayva suyu, ayva yaprağı kaynattım. Ayva yaprağı içiyorum. Siyahları attım canlar. Yıkanıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beyazlarımız var. Beyazlarla siyahlar bir atılmıyor zaten. Değişik değişik. Çocuklar farklı farklı giyindiği için arkadaşlar. <clears throat> Öyle. Bugün de çamaşır günümüz olsun. Bulaşıklarım neyim yok yıkanacak arkadaşlar. Dışarıya çıkalım bakalım dışarıda neler var neler yok. Dışarıda acayip şekilde soğuk var. Arabamız da bozuldu arkadaşlar. Yatıyor şu an burada. Motorumu sarmış. Vallahi öyle diyordu Şahin. Motoru yatak mı sarmış? Bir şeyler söylüyordu ya. Çamaşırlarımız var arkadaşlar, toplanacak tilde. Benim motor serviste, duran motorsuz gitmiş. Yayan gitmiş niyeyse. Hayırdır inşallah.
Şöyle canlar, bugün de böyle olsun. elli dokuz dakika kalmış yıkanmasına. Kanepelerimin örtüsünü soran ablam olmuş. Gerçi yorumunu da cevapladım ama yine de söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu kanepe örtülerimi Seç Market'ten aldım. Tanesini yüz yirmiye aldım. Herhalde o, o civarda olması lazım. Şu an yine satılıyor ama ne kadara satılıyor hiçbir bilgim yok. Birazdan gideceğim. Daha varsa bir sorayım. Ondan sonra şöyle düzenledim, tertipledim, sildim, süpürdüm masalarımı, sehpalarımı. Sehpamın birisini de çocuk odasına koyun diye yazan ablam olmuş arkadaşlar. Şimdi çocuk odasında zoba var. Oraya koysam zobada yakarlar, yanar, çok yanar, yakarlar zobada. Sehpalarım yanar, kıyamam. O da burada duruyor. Bu yatağımız zaten burada sürekli biliyorsunuz. <clears throat> En çok şeyimde geçen zamanımda mutfak. Biliyorsunuz biz bayanların mutfakta zamanı, sürekli zamanı mutfakta. Bunları da yıkadım arkadaşlar. Bu leğen de benim değil, komşumun balık getirmiş. Pişirin de çoluğuyla çocuğuyla yiyin diye tutma balık arkadaşlar. Daha onu da hiç pişirmedik de öylece duruyor. <coughs> Dünkü videomda da arkadaşlar ben videomu oturdum. Ayarladım, oturdum. Ben de çekiyor zannediyorum. Ne bileyim ben. Meğersem benim yarımı çekmiş, <laughs> yarımı çekmemiş. Şahin'e de söyledim biliyor musun arkadaşlar? Şahin videomuza bir bak oğlum nasıl çekiyor dedim. Anne iyi çekiyor dedi. Yani açmadan önce beni alıyor mu dedim. Alıyor dedi. Meğersem beni almıyormuş arkadaşlar. Yani durumlar bundan ibaret. Sabitleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra bugün de bir kendimi çekeyim şöyle. Kendimi çekmeyince olmuyor. Evet canlar. Bizde bugünlük de böyle. Bir işim yok. Yemek işi olmadı mı arkadaşlar? Yani evde sabit bir şekilde bir yere de gitme yok. Bir şey de yapma yok. Misafirliğe de gitmiyorum bayağıdır arkadaşlar. Evdeyim sürekli. Yani sürekli evde bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi halimce. Sobasıydı, yemeğiydi, bulaşığıydı, çamaşırıydı, eviydi, barkıydı derken akşam hemen canez oluyor. Bir yere gitmeye gerek kalmıyor ki. Bir de iş olmadığından arkadaşlar çoluk çocuk geç yatıyor, geç kalkıyor.
Ama kış işte bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Zor. Soğuk, karlı, yağmurlu. Yaz gibi olmuyor. Yine yazın sabahleyin kalkıyorlar, toplanıyorlar, toplanıyorlar. İşe gidiyorlar, işten geliyorlar. Onların yemeğiydi, çamaşırıydı. Yine aynı oluyor. Hiç değişen bir şey yok. Akşama kadar evde bir şekilde bir zaman geçiyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim sürekli yani böyle hasta da değilim. Sürekli öksürek var. Sürekli öksürek var. Hastaneye gidiyorum. Boğazımda enfeksiyon var. Geniz akıntım var. Hap veriyorlar, kullanıyorum. Bir süre sonra yine aynı oluyor. Bilmiyorum neden. İşte dedim ya böyle boğazımın şurasında da şişlik var arkadaşlar. Tam şur-, şurada. Onun için de dahiliye sıra aldım. Ablanın birisi de yazmış. Genel cerrahisine görünmen gerekiyor diye. E şimdi dahiliyeye aldım arkadaşlar. Dahiliyeyi de iptal etmek istemiyorum. Az kaldı gününe, salı günü. Bir gideyim bakayım da dahiliyeye, dahiliye nereye yönlendirirse oraya sıra alacağım. Bir de oraya gideceğim. İlla ki vardır bir çaresi. Yani yutkunurken olsun. Sabahleyin kalktım mı acayip şekilde boğazımda ağır bir baskın bir ağrı var. Yani sürekli bir şey oluyor yani. Bir şey de yapmasan, bir yere de gitmesen. Soğukta dışarıya da çıktığım yok arkadaşlar. Sürekli evdeyim. Hani ya geziyorum da hastalığım desem. Gezme de yok, tozma da yok. Bir canım sıkılırsa şuradan BİM'e gidiyorum. Evin eksiklerini alıyorum, geliyorum. Bir hava almış oluyorum. Hani bayağıdır annem bile de gitmem arkadaşlar. Rahatsızım. En son cumartesi günü çıktıydım annemgilden de. Annem de normal olaraktan tabii ki kendi halince yaşlı olduğundan gelmiyorlar, gitmiyorlar diye kırılıyor. Vallahi arkadaşlar ben de hastayım. Yürüyecek takatım kalmıyor. İnanın bak. Sabahına kalkıyor, eviydi, barkıydı, kahvaltısıydı, bulaşığıydı, çamaşırıydı dirkene. Zamanım olmuyor. Şurada bir adım bir de babamın bacısı var, halam. Onun evinden çıkalı aylar oldu. Oraya da gitmiyorum. Onlar da telefon açıyor. Niye gelmiyor, niye gitmiyor diye. Kızı, bir torunu var arkadaşlar. Her gün akşam arar, abla geleceğim mi? Abla geliyor mu? İşte gidilmeyince gidilmiyor. Vallahi gezenler geziyor. Kafasını dağıtmak isteyen dağıtıyor. Bu hayat bir bana mı böyle, herkese mi böyle, ben de bunu anlayamadım. Yani en fazla gittiğim yer BİM oluyor arkadaşlar. Orada da arkadaşlarım var. BİM'de çalışanlar olsun, oranın müdürü olsun, İmran Hanım. Onların yanına vardım mı biraz böyle gülüyor, eğleniyor, şan şahraklar.
Zaman geçiyor işte öyle böyle zaman geçiyor. Mesela şimdi kalkacağım, sobaları dolduracağım. Ondan sonra sobanın üstüne yemeklerimi koyarım, bir yandan ısınır. Ramazan gel geldim geliyorum diyene kadar. Gelirler bir yemek gerek, bir çay içerek saat on on bir oluyor. Hele kışın bir de erkekler evde oldu mu arkadaşlar bir yere gidilmiyor, bir şey yapılmıyor. Gidilecek o kadar da çok yerim var ki gerçekten ama nasip olmayınca olmuyor. Gitmeyince gidemiyorsun. Bir de arkadaşlar geçen iki üç gün oluyor. Abi yanlış anlamış herhalde. Bilmiyorum artık nasıl bir konuşmaya maruz kaldı bilmiyorum. Yalçın Savaş, Savaş Yalçın mıydı? Öyle bir şey olması lazım. BİM'e girdin mi diye, BİM'e girmişsin çok sevindim diye mesaj yazmışlar. Yok BİM değil, A yüz bire. Ben de A yüz, A yüz bire girecek kapasite yok. Birincisi abi. O dediklerinin şeysine de baktım yani sayfasına. Benim adım geçiyor mu? Ondan sonra böyle dediğim sizlere Hacer çalışmaya girmiş A yüz bire diye konuşma var mı diye baktım. Yok. Ama abi bunu nereden duydu, nereden kulağına geldi ondan da hiçbir bilgim yok. Ben A yüz bire girmedim arkadaşlar. A yüz bire girsem sizden saklayacak değilim. Yukarıda Rabbim var. Yani çalışmak istemesi var, isteği var ama eşim olsun, çocuklarım olsun çalışmam için izin vermiyor. Daha önce de dedim sizlere. Hani ben bir işe gireceğim, her şeyimi onaylattırdım. Ondan sonra kimliğimi, her şeyimi verdim. Girişim yapıldı. Sigorta başlangıcım yapıldı. Tam sabahına işe başlayacağım. Akşamdan hiçbir, hiçbirisi işe başlamayacağım diye baskı yaptı. Ramazan olsun, Şahin olsun, Duran olsun. Biz çalışıyor dedi. Bir de senin çalışmana gerek yok dedi. Laf olur, söz olur dedi. Ne olur dedi. Bir şeyler olur dedi. Hani onlar da öyle deyince arkadaşlar şöyle düşündüm. Hani çocuklarımın başını belaya sokmak istemem. Rabbime şükürler olsun, her şeyim de var. Yiyeceğimiz olsun, içeceğimiz olsun, bir şeye de daralma yok. Ha ben bağ girme sebebim, sizler de biliyorsunuz arkadaşlar, bana YouTube'dan yüklü miktarda bir para cezası geldiydi. Onu ödeyeyim diye girmeyi düşünüyordum. O da olmadı işte. Hani giremedim. Şahin'den Duran, Ramazan izin vermeyince arkadaşlar girmekte nasip olmadı. Yani evdeyim.
Yemekti, bulaşıktı. Evimde çalışıyorum daha doğrusu. Sigortasız, aylıksız da olsa çoluğuma, çocuğumun yiyeceği, içeceği, ondan sonra temizliğiydi, çamaşırıydı, bulaşığıydı. Zaten hepsini de bir arada döndüremeyeceğimi çözdüm arkadaşlar. Oraya gitsem bura kalacak. Buraya gitsem ile mesela işe gireceğin adamları yarı yolda bırakacağın o olmayacak. En iyisi dedim boş ver. Çocuklarım istemiyorsa, eşim istemiyorsa zorlamanın da bir anlamı yok. Huzurumu da kaçırmak istemiyorum. Hani şurada bir yavan ekmek de olsa ağzımın tadıyla yiyorum. Çoluğumla çocuğumla. Gerek görmedim arkadaşlar. Onlar izin vermeyince olmadı. Evet, çalışmayı çok istiyorum. Bir yönden de arkadaşlar hani çalışıp bu kanalı kapatıp işe girmeye düşündüm aslında. Ama çocuklar izin vermeyince olmadı. Hem sigortam olurdu, hem çalışırdım, aylığım olurdu. Ama çocuklarım istemeyince, eşim de izin vermeyince arkadaşlar ben de ona üstelemedim. Hani üsteleyip de evin huzurunu kaçırmak istemedim. Yani ben çalışmıyorum arkadaşlar, evimdeyim gerçekten, hani her gün görüyorsunuz. Hani belki düşünenler vardır, iş çıkışı video çekiyor, şöyleydi böyleydi diye. Yok arkadaşlar, ben çalışmıyorum, ben evimdeyim. Ben A yüz bire girmem için benim liseyi bitirmem gerekiyor. Diplomam olması gerekiyor. O da bende yok. Yani diplomasızları, liseyi bitirmeyenleri de A yüz bir olsun, BİM olsun, seç olsun almazlar. Siz benden daha iyi bilirsiniz. O yüzden yani evdeyim arkadaşlar ben. Buradan Yalçın Savaş mıydı vallahi? Savaş Yalçın mıydı? Öyle bir şeydi. Abi gerçekten öyle bir şey yok yani. Biliyorum beni takip ediyorsun. Allah razı olsun. Hani sevindim, mutlu oldum diye düşüncelerini yazmışsın da. Yok öyle bir şey. Gerçekten yok. Hani öyle bir şey olsa arkadaşlar sizden saklayacak değilim. Sizden saklım yok, gizlim yok. Zaten günlük mesela evde yaşantımız olsun, yaptığımız iş olsun. Her gün çekimimizde içimizdesiniz, içinizdeyik. Şimdilik böyle devam ediyor arkadaşlar. Kışın bir üç ay süreç oluyor zaten biliyorsunuz. üç aydan sonra da işler açılır tek tük tek tük yavaş yavaş. Onda Şahin askere giden arkadaşlar babasıyla, kardeşiyle çocuklarını yanına alıyor arkadaşlar, gidiyor inşaatta çalışıyorlar. Onlar inşaatta çalışınca eve gelince yemeklerine olsun, genel ihtiyaçlarına olsun, her şeylerine ben yardımcı oluyorum, ben koşuyorum. O yüzden de yani gerek duymuyorum. Bir ev kadınının yalnız üç erkeğin arkasını toplamak da kolay değil biliyorsunuz.
Evet, çalışmak ayıp değil, günah değil, suç değil. Yani herkes çalışır. Bay olsun, bayan olsun. Evine destek olsun diye çalışır. Ben de sizlerin huzurunda, sizlerin karşısında yani video çekerekten evime destek oluyorum. Bu da Allah razı olsun hepinizden. Yani bir mutfağıma bir şey alsam yani çok destek oluyorsunuz. Allah razı olsun. Yani çok da olmasa damlaya damlaya gol olur derler ya, gerçekten de öyle. Çok da olmasın, az da olmasın, damlaya damlaya gol olur. Yine bir ihtiyacım olsun, onu karşılıyorum. Mesela mutfağımda bir biten olsun, onu alınca mutlu oluyorum. Kendim aldım diye seviniyorum. Yani hep eşim olsun, çocuklarım olsun üstlerine yük sürmüyorum. Onların elinde oldular mı, onlar alıyor geliyor. Benim elimde oldu mu ben alıyorum arkadaşlar. Bu hayat, bu evlilik, bu düzey böyle. Sizler benden daha iyi bilirsiniz büyük olaraktan. Yani eş arasında birbirinden saklama gizleme işi olmaz. Onun parası benim, benim param onun. Buna da çok şükür arkadaşlar. Rabbime binlerce şükürler olsun. Ben hiç bu kadar olacağını bile tahmin etmiyordum gerçekten. Yani böyle bir düzey olacağını, böyle evimin, mutfağımın, ondan sonra çocuklarımın odasının. Yani bu bu oda böyle bir eve gerçekten hayal bile etmiyordum. Allah razı olsun. Hayalimiz gerçek oldu. Yani bir göz olsun, kendinin olsun derler ya, gerçekten öyle arkadaşlar. Bir oda olsun, kendinin olsun. Çivi diye çaksan, gelip bu çiviyi niye buraya çaktın, bunu niye buraya yaptın diyen olmaz. Canın sıkılırsa o çiviyi sokan, canın sıkılırsa o çiviyi oraya çakan. Kimse karışamaz. Evet, bu ev bize Ramazan'dan bize yeter. Ne diyelim değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Derinlere gidersek derinlerden çıkamazdık. Gözlerimiz yoğunlarca, dalgınlarca dalarsa gözlerimiz gerçekten çok değişik olur. Yani bazen şöyle insan derinlere dalıyor da acaba ben böyle evi ne, ne ettim de hak ettim diye düşünüyor insan gerçekten. Hani biliyorsunuz benim önceki oturduğum yerleri de biliyorsunuz. Önceki oturduğum evleri de çektim sizlere. Yani orada oturması gerçekten bir mucizeydi. O mucizeyi de Rabbim bize mukafatlandırdı. Böyle bir yer nasip etti. Çoluğumla çocuğumla rahatımızı, rahatımızın kimsenin bozmasına izin vermeyiz.
Gerçekten huzurluyuk, mutluyuk, düzenimizi kurduk. Çoluğumuz olsun, çocuğumuz olsun. Yarın iki gün sonra mesela ikinci ayda oğlan askere gidecek. İkinci ayda gitmeyecek de ikinci ayda belli olacak ne zaman gideceği. Rabbim herkesin evladını gidip gelmeye nasip etsin. Ayağına taş, yanağına yaş değdirmesin inşallah. Acılarını göstermesin. Gerçekten arkadaşlar o bir tane kuru soğan yağ ekmeğin arasına kırdığında yediğinde bal gibi gider. Neyse değerli takipçilerim, kusura bakmayın kafanızı ağrıttım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Rabbime emanet olun. Hayırlı akşamlar.